İskenderun'da sokağa çıkma kısıtlaması ile birlikte güvenlik güçleri de şehir genelinde yaya ve araçlarla devriye görevi gerçekleştirdiler. Sokağa çıkma kısıtlamasının başladığı an itibariyle sokaklar boşalırken güvenlik güçleri de sokaklara inerek hem kurallara uyulup uyulmadığını kontrol etti hem de sokaklarda gezenler varsa gerekli çalışmaları yaptı. Şehir merkezinden tepe mahallelerine kadar emniyet ekipleri başlarında Emniyet Müdürü Nevzat Güneş ile birlikte denetim yaptılar. Kısıtlama saatine girmesine rağmen sokakta yakalanan ve hiçbir izni olmayanlara da gerekli cezai işlem yapıldı. Özellikle birçok mahalleyi yürüyerek gezen ve devriye atan Emniyet Müdürü Nevzat Güneş ve güvenlik güçleri balkonlarda bulunan vatandaşlardan alkış aldı. Sokakta görülen birçok kişinin üst araması yapılırken bazılarına ise cezai işlem uygulandı. Özellikle yasak olmasına rağmen açık olan iş yerleri de uyarılarak kapanmaları sağlandı.